Hepinize merhaba canlarım. Biliyorsunuz ki bu bizim ilk videomuz. Bugün sizlerle beraber karakter tanıtımı ve ev turu vlog çekeceğiz. Evet, ilk öncelikle karakter tanıtımını bir yapalım diye düşünüyorum. İlk öncelikle bu teyzemiz, yani <clears throat> şu şekilde bunun kardeşi hala da olabilir. Bir tık gizem yaratalım. Ee, bu burada kalsın. Bu babamız. İsimlerini, bunun ismini siz karar vermenizi istiyorum. Ee, sonrasında ben Harry Potter hayranı olduğum için Emma Watson, yani Hermione'nin gerçek adını Emma olarak buna koydum. Ee, çocukların adı daha yok. O yüzden Eli demek istiyorum şimdilik. Bu ikisinin siz adını koyabilirsiniz. Neyse, babamızın adı da James. Bu şekilde. Bu benim. O zaman ilk öncelikle videomuza başlayalım. Ee, şu şekilde kısaca bir tanıtmak istiyorum. Şurada boşa yanmasın. Burada oturma koltuğumuz, işte ağırlık kaldırmalar falan var. Biliyorsunuz ki şu şekilde gibi. Hemen eve geçelim. Burada pek bir şey yok. Ee, burada bir kameramız olsun. Burada eşyalarımız olsun. İşte çekmece falan. Ee, burasında ben de tabii ki de ben de tabii ki de e, her Toca Boca şeyi videosu çeken kanallar gibi ben de Türklerden almayıp yabancılardan aldım. Zaten Türklerden alsam kesinlikle linç yerdim. Neyse, burası bu şekilde. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Burasının ben acayip iyi olduğunu düşünüyorum. Fakat şuralarda birazcık sıkıntılar olabiliyor. Buradan buraya girip yemek pişirebiliyorsunuz. Bence acayip iyi bir şey. Çok güzel gözüküyor. Yine aynı şekilde anlatmaya gerek kalmaz. Bu şekilde dört kişilik küçük bir aile. Yan tarafa geçtiğimizde küçük bir koltuk, masamız olsun. Burada eşyalarımız daha olacak. Sizinle daha eşya videosu da çekeceğiz. Evet, buraya girdim. Ee, burası da yine <laughs> anlatmaya gerek yok. Hiçbir yere anlatmayacağım. Ee, sadece şuraları söyleyeyim. Burada buralara koyabiliyoruz. Merak ettiğiniz soru olursa bu arada canlarım yazabilirsiniz. Burası misafir aile odası. Ee, burada küçük tatlış bir kedimiz var. Çok tatlı. Evet, acayip tatlı. Neyse, üst kata geçelim. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle burada küçük bir oturma alanımız var. Burası daha olmadı. E, buraya bir tadilat yaptıracağız zaten. Bakar mısınız? Depremden dolayı herhalde buralar kırık falan. E, şimdi şu Evet arkadaşlar, şimdi burası da bu şekilde bir üstümüz var burada. Hemen buradan hazırlanıp çıkmak için önemli bir anımızdan. Ee, şu şekilde yine aynı şekilde yaptık burayı. Yani yaptırdık daha doğrusu. Ay, kamerayı alayım. Burada ısıtma sobası olsun, işte şeyler olsun. Yine televizyon buraya eklenecek. Daha evin küçük şeyleri var ve benim minnoşumun odası. Küçük, evet biliyoruz. Daha büyük bir eve taşınacağız zaten. Burada ben uyuyabiliyorum. E, çünkü burayı neden koyduk? Bebek herhangi bir ağlamasında acilen buraya koşmak için. Yine buraya geçelim. Bebeğin küçük bir odası var. Yine çok tatlı değil mi? Elinin küçük odası. Bakar mısınız? Acayip şeker. Neyse. Burada da bizim odamız var. Burada e, Steve, Steve kim? James burada çalışıyor. Steve onun erkek kardeşiydi. Herhalde o aklıma geldi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.